Kur'an'da C ve N harflerinin gizli, saklı ya da üstü örtülü anlamı içeren kelimeler için kullanıldığını söylemiştim. Örnek, cenin, su ile gizlenmiş, örtülmüş, can, beden ile gizlenmiş, cinnet, aklı, bilinci gizlenmiş, cin, gizli olan, gizlenen vesaire. Cennet, bahçe, bahçelerle gizlenmiş, Babil, Aden, İrem bahçeleri, cehennem, zorluk ve sıkıntı gizlenmiş vesaire. Kur'an iblis cinlerdendi diyor. Yani gizlenenlerdendi, gizli iş çevirenlerdendi. Tanrı iblise, Adem'e itaat, secde et diyor. Ancak o bunu kabul etmiyor ve cennette bir isyan başlatıyor. İsyan sonucu çıkan savaşta iblis savaşı kaybediyor ve Adem ile birlikte başka bir yere, Yemen'deki Aden cennetine, bahçesine sürgün gönderiliyor ve burada ikamete, yaşamaya zorlanıyorlar. Aden, ikamet etme, ikamet edilen yer demek. Vahiy 12, 7, 9 gökte savaş oldu. Mikail'le melekleri ejderhayla savaştılar. Ejderha kendi melekleriyle birlikte karşı koydu ama gücü yetmedi. Bu yüzden gökteki yerlerini yitirdiler. Büyük ejderha, iblis ya da şeytan denen, bütün dünyayı saptıran o eski yılan melekleriyle birlikte yeryüzüne atıldı. İncil gökte savaş oldu derken, büyük olasılıkla Hint Mahabharata destanında sözü edilen, ışık saçan gök gemilerinin yani vimanaların karıştığı savaştan söz ediyor. Bize öğrettikleri gibi eski insanlar tümüyle ilkel değillerdi. Küçük bir grubun elinde bulunan olağanüstü güçlü silahlar sayesinde büyük bir çoğunluk ilkel bırakıldı ve bu silahların etkilerine hep Tanrı'nın gazabı diye inanıldı. Halbuki hepsinde malzeme insandı. Muhtemelen Antik Mısır'da bu güçlü azınlıktan biriydi. Önceleri burada üstün teknolojik alet ve silahların kullanıldığına dair işaretler vardı dememize rağmen buna inanmayan büyük bir çoğunluk var. İnanamama sebepleri ise madem o kadar güçlü idiler, neden yenildiler? Arkadaşlar, bunları detaylı olarak diğer videolarımda açıklamıştım. Her şeyin mantıklı bir izahı mutlaka vardır. Peki bu Hintliler ile Mısırlıların didişmesi ilk nerede ve nasıl başlıyor diye soracak olursanız, Firavunlar İbranileri köle olarak kullanmaya başlıyorlar. Mısır tanrıları tarafından secde itaate zorlanıyorlar. Bir müddet sonra sahneye Hintli Brahma, İbrahim çıkıyor ve daha önceden buraya sürgün gönderilen diğer Hintlileri bulup bir araya getirerek onları esaretten kurtarmaya çalışıyor. Onlara moral kazandırmak için de Firdevs cennetinden, bahçesinden filan bahsediyor. Firdevs, özellikle içinde üzüm bulunan bağ bahçe anlamına gelir.
Bu arada Brahma ile İbrahim ne alaka diyenleriniz olabilir. Bunu farklı bir videoda açıkladım. Her ne kadar bu üzüm bahçeleri bize Irak'taki Babil bahçelerini anımsatsa da Firdevsiye İran'da bir kenttir ve muhtemelen bu bölge kastedilmektedir. Köleler yani taş ustaları ayaklanarak bu tanrılara karşı özgürlük savaşı başlatıyorlar. Peki bu savaş hemen üste verdiğim İncil ayetinde sözü edilen savaş mıydı yoksa Mahabharata destanında sözü edilen tanrılar ile kahraman insanlar arasında yaşanan savaş mıydı? Net bir şey söylemek zor ama Mısır'daki Abidos Tapınağı'nın duvarlarındaki uçan cisim figürleri ile Hint destanında anlatılan cisimler büyük olasılıkla aynı cisimlerdir. Sıkıcı olmasın diye hikayeyi özetlemeye çalıştım. Bunu yaparken de bir şey dikkatimi çekti. Binlerce yıl önceki Hint destanında anlatılan savaş hikayesi ile 5000 yıl önceki kutsal kitaplarda anlatılan cennetten kovulma ve 100 yıl önce yaşanan dünya savaşlarındaki hikayeler neredeyse birbirinin aynısı. İtaate zorlanan ama buna razı olmayıp karşı koyan ve savaşan bir halk ve sonunda kaybeden taraf başka bir yere sürülüyor. Ne kadar ilginç değil mi? Son olarak Naim ve Mev'a cennetlerini atladın diyenler olabilir. Naim, İran, Tahran'da bir kent. Nimetler, bolluk, refah ve bereket içinde yaşayış, mutlu yaşayış demek. Evet, şaşırmayın. Bir dönem tüm dünyaya hükmeden Pers İmparatorluğunu gözünüzde canlandırın ve 300 Spartalı filmini anımsayın. Ve Meva barınak, sığınak demek. Bunun nerede olduğunu tam olarak bulamadım ancak Kur'an'ın Necm 13-15 ayetlerine bakılırsa burası, sedir ağaçlarının bulunduğu Lübnan, Suriye ya da Türkiye'de herhangi bir yer olması muhtemeldir. Ayetlerin birebir Türkçe çevirisi şöyledir. Onu en sondaki sedir ağacının yanında, indinde, bahçenin yanındaki barınakta gördü şeklindedir. Belki de meva, çiçeklerle gizlenen barınakları, sığınakları tasvir etmek için kullanılan genel anlamlı bir kelimedir. Evet arkadaşlar, önceki videolarımda tüm olan bitenin biz insanlar arasında yaşanmış olduğunu ve malzemenin sadece insan olduğunu söylemiştim. Dikkat ederseniz yer isimleri özel isimlerdir. Özel isim veya özel ad, tek ve özel olan varlıklara ve kavramlara verilen belirleyici isimdir. Bin yıllar geçmiş olmasına rağmen neredeyse hiçbir yer ismi değişmemiş ancak ufak tefek harf ve telaffuz farklılıkları görülmüştür. Boşuna hayali varlıklar, mekanlar ya da olgular aramayın. Çünkü böyle bir hayal dünyası yok. Olmayan şeylerle beyninizi yorup psikolojinizi ve akıl sağlığınızı bozmayın. Anı mutlu yaşamaya çalışın. İşte o zaman yaşadığınız yerin cennet olduğunu göreceksiniz.